Video ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizden gelen soruları Alona'ya soracağız. Önceden birkaç tane soru cevap videomuz olmuştu ama üstünden çok zaman geçti. Aşağı yukarı dört beş ay önce galiba soru cevap videolarını yapmıştık.
Evet.
Ee, yeni sorular geldi tabii ki. Bir sürü sorular geliyor. Her gün videolarımızın altına. İzleyen kişiler merak ediyor tabii ki. Biz de dedik hem sizin merakınızı giderelim hem de video çekmiş olalım. Çok zaman kaybetmeden videomuza geçelim ve başlayalım.
Başlayalım. Evet. Çok merak ediyorum. Hangi soruları seçtin?
Hangi soruları seçtim? Hepsini telefonumuza not aldım.
Evet.
Şimdi bakalım.
Hı hı.
Türkiye'de sana garip gelen yiyecekler var mı?
Garip gelen yiyecekler. Aa, şey biliyorum.
Galiba farklı anlamında sormuş yani.
Aha.
İlginç gelen.
Yani ben onları yemiyorum ama yediğinizi yediğinizi çok şaşırdım. Şu şey işkembeler, beyinler, bilmem ne kelepaça, bilmem ne şu yani evet evet onu normalde yemeyeceğimiz bir şeyler yani.
Hı hı. Kelle paça. Oo. Sakatat gibi şeyler. Sizde yenmiyor mu o tarz şeyler?
<laughs> Yok.
Hmm.
Yani o biraz çöpe atılıyor çünkü zaten böbreklerde toksinler toplanıyor.
Çöpe mi atılıyor? <laughs>
Yani onları yemek ne bileyim bu sanki böyle çamaşır suyu o lop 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 içersiniz <laughs> gibi.
Ya bilmiyorum, belki şeyden dolayı aslında, gelenekten dolayı. Biz de artık
Ya da başka cinsel organları yiyebiliriz.
yani hayvanın biz her tarafı yeniyor hemen hemen.
Yani
Akciğer pek yenmiyor bildiğim kadarıyla.
evet.
Yani çünkü akciğer gerçekten pis oluyormuş e, o sebepten. Ama diğerleri yeniyor. Sıradaki sorumuza geçelim mi?
Evet. <laughs>
Sıradaki sorumuza geçelim. Türkiye'ye geldikten sonra değişen alışkanlıkların var mıydı?
Aa, şey olabilir sadece o bir sene boyunca uzun bir değişen alış- alışkanlık.
Hı hı.
Alanya'da kaldığım için benim kıyafetlerde, giyimlerde daha çok açık tonları gelmiş diyebiliriz.
Hmm.
Çünkü Ukrayna'da genelde böyle gri, lacivert, siyah gibi bir şey giyiyoruz.
Hı hı.
Özellikle okulda zaten belli bir dress code var. Aa, ama Alanya'da daha parlak şöyle renkleri, daha açık renkleri giymeye başladım. Tabii ki o hava koşulları zaten siyahta yani artı kırkta gezmek mümkün değil böyle <laughs> kalın bir şeyde ama aa, yok galiba daha çok burada sadece daha çok eee, taze sebze yemeğimiz fırsatı olduğu için daha fazla tüketmeye başladım.
Peki yemek alışkanlıkların değişti mi? Onu ben merak ettim yani. Hmm.
Ama yine de nasıl daha az et yiyordum pek şey yemiyordum. Aynı şekilde daha fazla böyle süt ürünleri ve sebzeleri yemeye başladım çünkü fırsat var.
Hmm. Hemen sıradaki sorumuza geçelim.
Evet.
Ukrayna'daki kadınlar neden daha fazla alkol tüketiyor?
Çünkü yapabiliyoruz. <laughs>
<laughs> Yani bu bununla ilgili hani ben bu soruyu aldım.
Tüketebiliyoruz çünkü.
Bunun gibi birkaç tane daha benzer şeyler geldi. İşte Ukraynalı kadınlar e, erkeklere göre alkol fazla tüketiyorlar. Ne bileyim daha çok alkol içme oranları var falan gibi şeyler.
Yo.
Bana pek şey gelmedi yani.
Eee, şey sadece bakıyorlar. Mesela erkek alkolik ise bu alışkanlığı çözebiliyor. Yani bırakabiliyor.
Hı hı.
Ama eee, kadının alkolizmi O tedavi edilmiyor. Yani onların o kadar çok, o kadar sert bir alışkanlık olabiliyor ki yani bağımlılık o yani çözülmüyor diyebiliyorum.
Hı hı.
O yüzden daha çok dikkati çekiyor.
Hmm.
Onun dışında daha fazla tüketiyorlar demiyorum, daha hafif tüketebiliyorlar. Daha fazla tüketmek yani yok. Ama Türkiye'de baya baya kadınlar iyi yani gidiyorlar alkolde diyebiliyorum. Rakı, bira falan. Sadece Türkiye'de galiba daha pahalı olduğu için yani o kadar fırsatı yok.
O da çok mantıklı.
Fırsatı yok.
Geçerli bir etken.
Evet ama yine de içen içiyor.
Evet.
Yani hiç affetmiyor diyebiliyorum.
Doğru.
Yani bildiğim benim yaşta üniversite okudum kızlar hiç yani çekinmiyordu rakıdan veya e, biradan ve miktarı bilmiyorum, erkek mesela içebilir ama sohbetle beraber uzun süre bir bardak içer.
Hı hı.
Kızlar daha böyle nasıl anlatayım? Miktarı azalt azaltmıyorlar yani.
<laughs> Azaltıyorlar. Ha, kaçırıyorlar.
<laughs> Evet.
Evet. Hemen sıradaki sorumuza geçelim. Genelde Türkler Ukrayna'ya üniversite okumak için gidiyorlar. Peki sen niye Ukrayna'dan buraya üniversite okumak için geldin?
Evet. Zaten yabancı için koşullar yani daha iyi demeyeceğim. Ama mesela Ukrayna'ya gidersiniz, Ukrayna diplomayı sadece Ukrayna'da kullanabilirsiniz. Onun dışında çoğu Türkler Ukrayna'ya takılmak için gidiyorlar.
Hı hı.
Yani üniversite okumak ve takılmak için. Buraya gelince bu diplomayı zaten kullanamazlar. Onun dışında bazı programlar oluyor. Zaten ve ha hem de Ukrayna daha ucuz bir ülke. Mesela size bir programa katıldıysanız Erasmus gibi bir şeyde, o zaman Avrupa ülkeye gider gider misiniz? Ukrayna'ya mı gidersiniz?
Hmm.
Ukrayna'ya daha çok tercih ediyorlar. Daha yakın, fiyatları daha uygun, takılmak için daha rahat <laughs> diyebiliriz.
Doğru. Yani aslında Ukrayna Türkiye'ye okumak için giden kadın kız öğrenci o kadar da yok galiba. Erkek, erkekler kadar.
Yok yani erkekler gidiyorlar işte Ukrayna'ya.
Erkekler de yüzde doksan beş herhalde erkekler gidiyorlar.
Ha, aynen, aynen. Kızlar.
Vardır, kızlar da gidiyordur.
Kızlar gidiyorlar yani belki de, yine de daha ucuz olduğu için ama fırsatı olanlar kızlar bakarsınız daha çok Avrupa tarafına gidiyorlar çünkü eğitim için gidiyorlar.
Hı hı. İmkanı varsa.
Yani imkanı varsa evet.
Mantıklı. Evet, sıradaki sorumuz.
Evet.
Ruslar ve Ukraynalılar neden birbirlerini sevmiyor? Ya da aslında bana göre sevmiyor mu?
Sevmiyorlar ama bu son iki bin on dörtten daha çok e, yükselmiş gibi diyebiliriz. Daha çok ortaya çıkmış e, şu savaş yüzünden.
Hı hı.
Hmm, e, Onun dışında Ukraynalılar daha çalışkan, topraklar daha verimli ve e, O yüzden yani eskilerden beri toprak işleri daha fazla Ukrayna'da. Rusya'da zaten hiçbir şey yetişmiyor. Hiçbir şey büyümüyor. Ve köyleri tabii ki ölüyor orada sadece alkolikler, işte ne bileyim uyuşturucu kullananlar. Yani Rus köyü ölüyor.
Hı hı.
Yani orada ama Ukrayna köye bakarsanız orada her şey, bütün bahçeler bakımlı, evler bakımlı. Yani çoğu zaten köye git, gidiyorlar orada yaşamak için çünkü şey toprakla uğraşmak için, doğal bir yemekleri, hava almak için. O yüzden Ruslar kendini şey zannediyorlar. Biz toprakta çalışmadığımız için daha üst kademeyiz ama siz Ukraynalısınız, siz köylüsünüz, siz toprakta çalışıyorsunuz.
Hı.
Yani ve onun dışında Sovyet Birliği böyle, Sovyet Birliği'nde böyle oluşmuş diyebiliriz ve Rus İmparatorluğu böyle oluşmuş.
Aslında
Çünkü her şeyi işgal etmişler ülkeleri ve kendini bir üst milleti, millet gibi görüyor, görüyorlar.
aslında Atatürk'ün öyle çok güzel bir sözü var. Köylü milletin efendisidir diye.
Yani
Yani daha üstün aslında köylü.
onun sayesinde zaten yaşıyoruz.
Onun sayesinde yaşıyorsun.
Evet.
Yani ondan bahsediyor. Aslına bakarsak da Ukrayna'da dediğin gibi çok fazla tarım olduğu için o yani daha üst sınıfta bir insan bile sayılabilir.
Evet. Evet.
Tabii ki öyle değil ama onların söylediğine göre onlar daha üst sınıfta oluyorlar.
Ve tabii ki kıskançlık çünkü aslında Ukrayna Rusya'dan daha iyi yaşıyor öyle bakarsak. Ortalama tabii ki yani biz bu Moskova'ya, Sankt Petersburg'a bakarsak orada yani bambaşka. Ama bütün toprakları, bütün köyleri, kasabaları ortalamaya alırsak Ukrayna'nın durumu daha iyi ve oradan kıskançlık oluyor.
Hmm, diyorsun.
Tabii ki.
Sıradaki sorumuz.
Hı hı.
Yaptığınız meslekler nelerdir? Bu soruyu genelde cevaplıyoruz sürekli ama kanalımıza tabii ki yeni katılan kişiler oluyor ve merak ediyorlar. Sırası gelmişken söyleyelim, kanalımıza size yeni keşfettiyseniz videolarımızdan haberdar olmak için abone olabilirsiniz ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. Ayrıca sıradaki soru cevap videosu için de bu videonun altına yorumlarınızı ve sorularınızı iletebilirsiniz. Şimdi devam edelim.
Evet. Mesleklerimiz.
Mesleklerimiz. Sen söyle ilk önce, yani ne iş yapıyorsun şimdi?
Ee, Yani biz internetle uğraşıyoruz. Satış, e, internet satışla uğraşıyoruz. Üniversite okuduğumuzun hiç alakası yok. O yüzden onları söylemeye hiç gerek yok bence.
Evet, aslında genel olarak hani internet üzerinden para kazanıyoruz aslında genel olarak.
Hı hı.
Hem de benim hani son zamanlarda yaptığım, birkaç aydır uğraştığım iş olarak coin al sat yapıyorum mesela.
Hı hı.
Ee, güzel bir meslek bence. Ben meslek olarak değil hobi olarak yapıyorum ama bu işi gerçekten meslek olarak yapan insanlar var ve yüksek bütçelerde yatırım yaparak yüksek bütçelerde paralar kazanabiliyorlar.
Evet.
Ee, tabii ki herkese göre bir iş değil. Çünkü risk almak gerekiyor.
Hı hı.
Ama şu anda güzel her şey.
Evet.
Onun dışında tabii ki işte dediğimiz gibi gördüğünüz gibi YouTube kanalımız var. Uğraşıyoruz bu tarz şeyler. İnternetten satışla vesaire. Bunun gibi şeylerle.
En iyi evde işte oturuyorsa ne varsa <laughs> değil mi?
Evdeyiz. Aynen öyle. Evet, sıradaki sorumuza geçelim. Gerçekten bir Ukraynalı kadınla evlenmek istiyorum ama bunu nasıl yapabileceğimi bilmiyorum. Sizin bu konuda bir tavsiyeniz var mıdır?
Gidiyorsun, tanışıyorsun. Bir uzun süreye doğru düzgün ilişki yani yapıyorsun. Teklif yapıyorsun. Evleniyorsun. Bu kadar.
Ama bize gerçekten hani en çok gelen sorulardan birisi bu. Hem sana hem bana. Yani bu soru aslında çok mantıksız. Soru itibariyle mantıksız.
Evet.
Çünkü niye? Şimdi diyorsun ki mesela ben Ukraynalı bir kızla veya Rus kadınla tanışmak, evlenmek istiyorum. Nasıl evlenebilirim?
Hı hı.
Ya şimdi biz nereden bilelim? Sen Rusça biliyor musun? Yurt dışına çıktın mı? Pasaportun var mı?
Nasıl bir insansın? <laughs>
Nasıl bir insansın? Kaç yaşındasın? İşte nerede yaşıyorsun Türkiye'de? Hani yüz binlerce faktör var belki.
Evet.
Abartmıyorum yani yüzler, yüz binlerce demeyelim ama yüzlerce faktör kesin var. Değişik değişik. Yani bu soruların hepsine kendin bakıp kendin buna karar verebilirsin. Eğer gerçekten böyle bir ilişki istiyorsan. Ama dediğin gibi yani mesela dil yoksa nasıl anlaşacaksın?
Ya tamam, İngilizce anlaşıyorum.
Yok, olmadığını varsayıyorum dil.
Hiçbir şey yoksa o zaman kusura bakmayın ama kendinize biraz çalışmanız gerekiyor. Bu böyle yani sanki aa ben Ukrayna eşi istiyorum, bu kurye gibi getirmeyecek bir şey. Yani yemek sipariş vermek için gibi bir şey değil ki. Orada da bir iş lazım, bir şey yapmak lazım, dili öğrenmek, doğru düzgün insan olmak, bu mesela mantalite öğrenmek ve canını sıkmamak. Eğer siz evde ev hanımı istiyorsanız, evde otursun, çocukları doğursun, o zaman hiç Ukrayna tarafına bakmayın yani.
<laughs> Bu sorunun cevabı bu şekildeydi. Yani dediğimiz gibi bunu siz kendiniz karar vereceksiniz. İsteyenler için söylüyoruz tabii ki ve bize bu soruyu soranlar için.
Evet.
Onun için düşünün, tartın, analiz edin ve sonuçlara bakabilirsiniz ne olur diye.
Hı hı.
Sıradaki sorumuza geçelim. Hangi şehirde yaşıyorsunuz? Bunu herhalde çok yeni bir takipçimiz soruyor.
Yani.
Çünkü genelde Bursa'da yaşadığımız hemen hemen her videomuzda, her videomuzda değil birçok zaman söylüyoruz yani canlı yayınlarda, canlı yayınlarda falan Bursa'da yaşadığımızı söylüyoruz.
Özellikle canlı, evet.
Hatta Alanya'da yaşıyorduk seninle beraber.
Aha.
Yani ben Alanya'da daha doğrusu öğrenciydim. Alena da aynı şekilde. Evlendikten sonra geldik Bursa'ya taşındık.
Evet.
Bu kadar.
Basit.
<laughs> Evet, yine benzer bir soru aslında.
<laughs>
Alena, Bursa'da mutlu musun? Çünkü Alanya'da yaşamak varken Bursa'ya taşınmak ne bileyim ya demiş.
Alanya'da ne var ki? Yani üç dört kilometrelik bir sahil, kırk dakikada yürüyebilecek bir mesafe. Yani bir Starbucks var, bir simit sarayı var. <laughs>
Yani yaşamak istediğin zaman herhalde yaşayabilirsin aslında. Yani sen şimdi burada her gün Starbucks'a mı gidiyorsun?
Yani.
Yok. Her gün Simit Sarayı'm. Her gün dışarı çıkıyorsun, çıkmıyorsun.
Yani, yani şey olarak Bursa daha çok gezecek yerleri var. Çünkü sürekli bin balkonda zaten yüz yüz elli metre mesafede plaj vardı, deniz vardı. He tamam ama her gün gitmiyordum ki altı sene boyunca. Bir Alanyalı sorarsanız o ancak hafta sonu e, belki denize gideceğim yani yazın e, diyecek. Onun dışında yani bir süre sonra Alanya'da çok sıkıcı oluyor. Çünkü bütün garsonları biliyorsunuz. Kafede çalışanları biliyorsunuz. Barda çalışanları biliyorsunuz. Publarda çalışanları biliyorsunuz. Hepsi zaten kanki olmuş üç kere en az.
Bütün sahilde çalışanları biliyorsunuz. Sahildeki her taşı biliyorsunuz. Denizdeki her yakındaki balığı biliyorsunuz. Yani her şeyi biliyorsunuz.
Her şeyi biliyorsunuz.
Her tarafta Mahmutlardan tam bilmiyorum Kleopatra'ya kadar zaten yürümüşsünüz. E <chuckles> Dimçay'a zaten her her hafta sonu gidiyorsunuz. Orada bütün garsonları, bütün pikniklerde biliyorsunuz yani. Hmm, O zaman sıkıcı oluyor ama tabii ki yani Alanya'yı seviyorum. Yılda bir iki kere tabii ki gitmek isterdim. Nostalji oluyor diyebiliriz değil mi?
Yani.
Aa burada gezdik, aa burada oturduk, aa bu kafe açıldı, aa bu kapandı diye bir şey.
<laughs>
Aa, ama daha Bursa'ya zaten karantina sayesinde diyebiliriz görmedim.
E zaten evlendik.
<chuckles>
altı ay sonra korona mı başladı? Öyle bir şeydi değil mi?
Evet evet. Öyle bir şey evet.
beş altı ay sonra korona başladı.
Daha bir şey görmedim.
Daha da gezmedik yani doğru düzgün açıkçası.
Hı hı.
Gezi konusuna gelmişken yakında Ukrayna'ya gideceğiz. Belki başka bir Avrupa ülkesine daha gideceğiz. Bakalım öyle planlarımız var ve Kapadokya'ya gitmeyi düşünüyoruz.
Evet. Ya Türkiye'de işte gezmeyi düşünüyoruz diyebiliriz.
Türkiye'de gezmeyi düşünüyoruz. Az kaldı. Yani bitmiyor bu olaylar. Bitse biz yollara düşeceğiz ama bitmediği için maalesef bu şekilde oluyor. Ama Ukrayna'ya kesin gideceğiz zaten.
Hı hı.
Biletlerimizi çoktan aldık.
Evet.
Ne olursa olsun. Yani çok büyük bir şey olmadıkça gideceğiz yakın zamanda.
<chuckles> Hı.
O şekilde de videolar gelecek. Evet, bugün bize sorulan ve sana sorulan sorular bu kadardı. Daha çok sana soruldu tabii ki.
Tabii ki daha çok var ama biz onu yir- yedi yirmi dört çekemiyoruz değil mi?
Evet, maalesef en azından izlenebilir bir video olsun. on beş dakikalık falan.
Evet.
Ve aslında birçok soru benzer sorular geliyor.
Hı hı.
Aynı soruları tekrar tekrar koyup sizi sıkmak da istemiyoruz. Benzer soruları birleştirip yine aynı şekilde ilginç olsun diye farklı soruları koyuyoruz ve sizlerin karşısına sunuyoruz.
İlginç olsun değil mi? Evet.
İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın ve tekrar hatırlatalım, abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.